Evet sevgili seyirciler, on sekiz Eylül iki bin yirmi iki günlerden pazar. Ee, Bilecik Olay Haber T V kanalıma hoş geldiniz. Evet sevgili seyirciler, sizler de arkamda gördüğünüz e, arabaları, araçları korna çalıyorlar. Diyeceksiniz ki bu, bu neyin nesi? Evet, dün yani on yedisinde e, Cumartesi günü saat on altı on yedi civarları sevgili seyirciler, e, Bilecik Osmangazi tünellerinde karayolları yol çalışmasından dolayı tünelden yani Vezran istikameti e, ve yeni garaja kadar olan yerde kuyruk olduğu söylendi. Ve e, fakat biz e, habercilere e, geç geldi. Biz de gittiğimizde yol trafiği açılmıştı. Bir o arada kaza da olmuştu, tır kazası. Ama e, tır kazası hemen yol açıldı. Ama bunun akıbetinde karayolları e, yol çalışması yapıyor. Tabii karayolları e, yol çalışması yap, yapmalı, yapmak e, e, çünkü çukurlar var. E, tuzlama yapıldığı için çukurlar meydana geliyor. Yollara çökmeler meydana geliyor. E, yani yol bir şekilde çöküyor, yeniden tamirat istiyor. Yani tabii ki o yüzden de e, karayolları e, tek şeridi kapatıyor, tek şeridi tamirat yapıyor. Evet, buraya kadar her şey çok güzel, yapmalı zaten. Yoksa araçlar e, çukura giriyor, e, Allah muhafaza çukurdan kaçayım derken kazalar meydana geliyor. Ama buradaki aksilik ne sevgili seyirciler? Buradaki aksilik şu. Bakın e, ben buradan sesleniyorum. Bilecik Karayolları Bakım İşletme Şefliği. Arkadaş, tünelin içi kırk beş dakika araçlarla dolu. kırk beş dakika. Yani bu söylenen, iddia eden. Şimdi arkadaş, e, arkadaş bana video atan arkadaşı size yollayacağım. Veya siz e, zaten e, eğer ben yanlış söylüyorsam siz e, orada kayıtlardan bunu e, çıkartabilirsiniz. Ya arkadaş, ya bakım şefliği kırk beş dakika tünel, tünel içerisinde araç bekletilir mi? Madem yol kapatacaksın, tek şerit haline vereceksin. Araçları dışarıda, tünelin dışarısında konvoy yap. İçerisinde e, konvoy yapılır mı? Hava zaten sıcak. Dün itibariyle Türkiye'de her yerinde kırk derecenin üstünde sıcaklık e, sıcaklık ortaya çıktı. Ve bunun akıbetinde arabalardan çıkan e, enerji sıcaklığı, arabaların e, sıcaklığı ve tünelin içerisindeki sıcaklık ve burada araçların içerisinde bulunan e, yani bugün e, hamile kadınlarımız var, yaşlı kadınlarımız var, K U A hastası olanlar var. Yani var da var. Yani bunları saymakla bitmez. Biter mi sevgili seyirciler? Yani, yani bitmez. E, şimdi arkadaş diyor ki, bakın e, sevgili seyirciler, ben şimdi bir yayına vereceğim. Tamam mı? yüz on iki aradım diyor. Tünelin içerisinde yüz on iki aradım. Telefon çekmiyor diyor. Bakın hani bir hasta olsa çekmiyor. Ya tele, velev ki çekti. Araç zaten girmez ki tünelin içerisine. Zaten iki taraflı bak göreceksiniz ve şu anda e, arkamda da var. E, araç zaten içeri girmez. Yani yüz on iki gelse bile, çünkü iki taraflı kapanmış zaten. Araç içeri girmez. Eğer sevgili seyirciler, bakın ben şimdi e, şey yapayım, video e, yayına vereyim. Bir seyredin, hep beraber seyredelim. Ondan sonra e, tekrar yoruma devam edeceğim.
yüz on iki acil durum hattını arıyoruz. Tünel içerisinde yüz on ikiye ulaşamıyoruz. Çekmiyor telefonlar. Bunca insan burada, yüzlerce insan egzoz dumanından zehirlenip ölse bunun hesabını kim verecek? yüz on ikiyi nasıl çekmez tele- telefonlar? Hatlar nasıl çekmez? Böyle rezillik olmaz. Yazıktır, günahtır şu insanların çektiğini.
Evet, gördünüz mü arkadaşlar? Yani benim bir şey dememe gerek yok. Yani e, bu video dün arkadaşlar dün akşam bana e, geç saatlerde ulaştırdı. E, ben bugün e, çekim çektim, size e, yayını hazırladım ve ben buradan e, yani burada ben aklıma şu geliyor ya, Bilecik Karayolları Bakım İşletme Şefliği e, hükümete muhalefet mi yapıyor? Yani bu aklıma geliyor. Sayın e, AK Partili Başkanı Serkan Yıldırım, e, Milletvekili Selim Yağcı, lütfen bu konuyu inceleyin. Yani burada hükümete e, e, bu iş, tünel şefi ben muhalefet yapıyor de, derim. Yani eğer hizmet yapıyorsa araçları dışarıda beklesin. Dışarıda beklesin. Açılınca tek şerit halinde yine versin. Evet sevgili seyirciler, hani benim anlatmak istediklerim bunlar. Sizler de videoda gördünüz. Ee, daha bu videonun e, daha çok şeyleri var ama ben onları kestim, makasladım. E, yayınlamadım çünkü adam isyan etmiş artık. E, yani bekleye bekleye e, yüz on iki çalışmayınca oraları kestim, e, yayınlayamayacağım. E, çünkü e, bip, bip denecek yerler var. E, siz bilmiyorum siz ne düşünürsünüz? Benim düşüneceklerim bunlar. Ben sizlerle paylaşmak istedim bu e, videoyu. E, böyle zaman zaman e, sizden gelen e, videoları da paylaşıyorum. Siz de e, çevrenizde, etrafınızda e, ne görürsünüz bize Instagram e, adresinden veya WhatsApp'tan gönderebilirsiniz. E, tekrar ben burada e, burada tünelde e, bu anı yaşayan e, vatandaşlarımıza geçmiş olsun diyorum. Hoşça kalın.